Kardeşim bu yaratık avcılığı zor olabilir mi? Hadi yedi başladık. Hadi yeni başladık filan ama yani olsun yani bana yine zor geldi yani ya. Yok oğlum, kolaydır. Gel şöyle gidelim. Aha bir tane gördüm ben. İndiriyorum onu. Oğlum artı 2 vurdum lan. Ama bir tanesi neden düşmedi lan aşağı? Lan o ejderha kılıklıdan uzak dur kanka, baksana şuna. Tamam öldü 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 öldü. Benim, benim mermim bitti. Saldır oğlum. Ya Allah bismillah. Bunu sen istedin yaratık kılıklı. Yavaş ateş et oğlum. Onun altındaki o yaratığın altındaki yaratık sanki ölmemiş. Nasıl? Bildim bana öyle geldi ama. Harbi ölmemiş lan. Sık oğlum, ateş et, ben burada mermi değiştiriyorum şu an. Oğlum sen mermi değiştirmeyi daha hala öğrenemedin mi? Hala öğrenemedim kardeşim. Ben bunu hallediyorum. Hadi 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 hadi. Yaratık öldü galiba. Kanka sende ateş var mıydı, çakmak? Niye? Tamamdır. Aha diğer yaratıkları da yaktık lan işte. Ne? Tamam, başka yaratık var mıydı? Yoktu herhalde ya. Bilmiyorum ki. Hiç bakmadım. Dur tamam, mermiyi değiştirdim. Şurada bir yaratık mı ne var? Bakın. Abi Allah rızası için bizi kurtarın lan, yaratık bunlar. Sık sık. Lan dur dur. Dikkatli ol, ateşe değmemeliyiz. Ateşe değmeden ateş ediyorum. Lan. Lan bunlar. Lan bunlar yaratık avcısı değil mi? Bize niye saldırıyor? Herhalde karanlık olduğundan bizi yaratık sandılar. Aa, arkadaşım gitti. Kanka bir şey diyeceğim. Efendim. Çekilir misin? Biraz da ben öldürmek istiyorum. Ho, ho, he. Ulan sizi gidi. Oy acılar. Ulan seni gidi silah düşeren silahçı.
Neyse neyse. Düzelttim düzelttim, tamam tamam. Lan? Tas sesi geldi ama neyse. Hazır mısın? Ateş ya diyorum adamım. Et bakalım. Öldü. Şu yaratıkları ben şöyle bir çekeyim kenara. Şöyle at at at. Bir şey değil mi? Bu yaratığı aslında bizden yapsak bayağı işe yarar. Gördün mü özelliğini? Evet, ağzından bir şey çıkartıyordu. Atında. Gel gel gel, şunları da yaka. Bir saniye lan. Bunlar insanmış ya lan. Nasıl? Oğlum sen Allah sen ne yapmasın. Canavar dedin. Ben o yüzden saldırdım. Oğlum bu arada şu adamın sadece kafadan ölmesi. Kardeşim. Hapse gireceğiz ya %100. Bilmiyorum ki. Bilmiyorum yani. Bilmiyorum. Hapse girer miyiz girmez mi? <laughs> İnsan öldürmekten size hapse atacağım hey. Canavar avcıları. Ama o kadar karanlıktı ki. Lan o ses ne lan? Seninle konuş. Oo, merhaba güvenlik bey, ne oldu? Sizi hapse atacağım insan öldürmekten. Siz yaratık avcısı değil insan avcısısınız herhalde. Niye insan öldürüyorsunuz? Ama o kadar karanlıktı ki canavar gibi gözüküyorlardı. Tamam, şimdilik affettim. Ama bir dahakinde direkt kafalarınızdan patlatırım sizi. Neyse gideyim ya. Kardeşim bak. Senin yüzünden bak güvenlik yollamışlar. La ben suçum ne hayvan? Benim suçum ne mi? Bana bak bakayım. Bir bana bak, bana bak. Bana, bana dön. Hı. Benim yüzümden öyle mi? Evet. Neden benim yüzümden? Çünkü aha yaratık dedin. Ve ben de o kadar karanlık diye anlayamadım bak. Hmm. O ses ne lan? Kanka bence arkanı dönme. Ben dönme dedim değil mi? Bu yaratığın içinden geçme bak. Tıkış, tıkış. Mermi kalmamış. Allah seni ne yapmaz. Çık. Çık lan. Tıkış tıkış tıkış. Ve benimki de çalışmıyor. Benim de mermim bitmiş. Eyvah, biz naneyi yedik. Bir saniye lan. Yukarıdaki o şey ne lan? Ne?
Baksana kanka, bir şey var. Ne var? Kanka yukarıdan bir şey düşüyor. Lan o ne? Tam da yaratığın... Oy! Tam da Lan yaratığın kafasına kılıç girdi. Tamam ben bir daha attım. Ay yaratığın kolunu kopardım. Güzel güzel güzel. Hmm. Kılıcı çıkarmaya çalışıyor bak. Çıkardı lan yaratık. Tekmeyi koydudur. Lan orada ne vardı da girdi. Oha girdi. Kılıç tekrar girdi. Tam yaratık herhalde bu şekilde öldü. Lan kafası koptu lan yaratığın. Dur kanka, o kılıcı alalım. O kılıcı alalım kanka. Aldım. Tamam aldım aldım aldım. Çok daha güçlü oluruz bu kılıçla beraber. Tamam ben şu kılıcı alayım şöyle. La kılıcı kılıcı ya. Silah aldım yanlışlıkla. Kolum koptu. Sakatlandım ben biraz ya. Kanka ben yanımda yine taşıyorum, merak etme. Hop. Oy. Düzeltir mi ki? Kolum bu şekilde kaldı oğlum, ben savaşamam şu an. Ben savaşacak durumda değilim. Bir yaratık çıksa öleceğim yani. O durumdayım. Yaratığın kafası hareket ediyor. Nasıl? Bak. Hmm. İçinden kan akıyor. Beraber yürüyor. Hmm. Hayır kardeşimi kaybedemem. Bak. Hayır kardeşim. Kardeşim hayır. Hemen kaçarsın lan öyle. Öyle kaçarsın lan. Adam sen geri lan. Hmm. Bak vücuduna ateş ediyorum. Bak vücudunun arkasına geçmiş. Kesin canlanacak ha. Kardeşim. Efendim kardeşim. Sen kaç. Niye? Yaratık çünkü şu an canlandı geri. Kafası falan her şey yerine oturdu. Senin çakmak var. Çakmakla niye yakmıyorsun? Çakmağı çünkü en son sen aldın. Hmm. Dönüşümdeyken bir de etrafında kalkan çıkıyor.
Gülüyor lan. Koşuyor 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 koşuyor. Kardeşim onu senin için indireceğim aşağı. Ona silah işlemiyor ki. Ateş. Aa, ama denemedi ki gerçi. Ama işlemiyordur. Dur. Şu bulduğumuz kılıcı ona saplayacağım. <clears throat> Kardeşim ona getir. Seni iyileştireceğim, merak etme. Hiçbir işe yaramıyordu mu? Tamam, bir daha fırlat. Hadi. Silahla deneyeceğim. Hiçbir şey işlemiyor galiba. Lan kılıç nerede? Kılıç koluna girmiş. O ay oradan oraya fırladı var ya. O kafasına girdi. Var ya, yere değmese ölecektim. Kılıcı çıkarayım derken elini sapladı. Of. Anlatmana gerek yok. O, a, elim, elim. Hmm. Kanka gerisini ben hallederim. Sen sakın ayağa kalkma. Kalk. Ah, kalkamıyorum zaten. Al. Al. Hırsızlıktayken de böyle olmuştu sende. Yok kafasını. Çakmağı mı fırlatayım, ne yapayım? Çakmağı fırlat, evet. O, harbi işe yaradı. Geri kalan parçalarını da şöyle yakacağım. Niye yakıyorsun? Niye? Ne oldu ki? Diğer yanmayan yerleri de yerleriyle beraber bana değecek. Doğru. Yanmayanlar birleşiyor diğerleriyle. Hayır, hayır, ayağa da kalkamıyorum. Dur seni hemen kurtarayım oradan. Tüyo. Oh. Burada kılıç vardı.
Son saniye kurtardım bak beni. Yürüyemiyorum ki, bacaklarım tutmuyor. Merak etme. Ben yanımda öyle bir iğne taşıyorum ki. Bu buraya gelmeden önce vermişler diye sana vermediler mi? Bana hiçbir şey ver. Vallahi çok teşekkür ederim ha. Bana bu arada hiçbir şey vermediler. Sana niye verdiler ki? Ağlama hadi oyna. Oğlum ateşli bir şey hareketleniyor lan. O ne lan? Denize gitmelisiniz. Deniz deniz denize gitmek ne alakalı? Dur dur, kılıç al. Allah seni ne yapmasın. Heh, ben aldım. Of. Uy maşallah, ben de Şamaroğlu'na döndüm. Bu ne ya? <laughs> Güvenlik ne yaptı acaba, merak ettim. O sırada güvenlik. Fark var seninle ikimizin arasında duran büyük bir fark var. Seninle ikimizin arasında duran. Lan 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 kolumu kırmışım ya. Neyse ben devam edeyim dansıma. Fark var seninle ikimizin arasında duran büyük bir fark var. Seninle ikimizin arasında duran. Hey hey oh yeah oh yeah. Kanka seni ben ne yapayım? Beni niye ateşe fırlatıyorsun? Bekle lan sen. Fark var seninle ikimizin arasında duran büyük bir fark. Lan ne oluyor? Polis amca sen ne kadar gıcıksın lan. Bizi buraya bıraktın. Aa! Denize gitmemiz gerekiyor. Unutma. Ben yardıracağım. Fark. Aa! Yavaş git oğlum, yavaş git. Oğlum silahını ne yaptın lan? Sen asıl bu kılıcı ne yaptın? Sence ne yaptım? Benim tutup senin sırtına geçirdim. Sen koşuyorsun ya beni de götür diye. Sonra kılıç elimden düştü. Ben de uyuyakalmışım. Sen de beni taşıyarak mı getirdin gerçekten buraya? Evet. Çok güzel getirmişsin. Ayağım sakatlandı. Hatta bir ayak çıktı çıktı.
Ne yapsaydım? Sen de kaç kiloysan artık taşınmıyorsun. Sen nasıl düşürdün? Yolda giderken yaratık çıktı. Ha evet. Sen ne yaptın? Ben ne yaptım biliyor musun? Ne yaptın? Bunu attım. Vuhohoho. O ne lan? Lan sakın yapma bak. <laughs> Of of. Çıldıracağım ya. Çıldıracağım. Niye sinir ediyorsun? Kanka dikkat et. Bence sudan çık. Nasıl çıkayım? Çek o zaman beni. Denizi kirleten çünkü bir şey var. Ne acaba? Tito ve konki. O neydi lan? He, işine gelince çıkabiliyor musunuz? Çıkabiliyor musun sudan? Sadece bacak bacak üstünde durabiliyorum kanka. Bunu bil. Hmm. Kanka o şey iyi. Aynen aynen bir şey olmuyor. Bak hemen de nasıl içiyor. Bir saniye lan benim cebimde tabanca vardı. Ulan sen de bir git amına koyayım. Oğlum çık lan şuradan. Çık. Ceset mi engel mi belli değil. Oğlum seni var ya bitiririm lan. Kızma lan. Kızma. Şimdi benim kardeşimi öldürdün. Ben bir şey dedim mi? Ha. Hı, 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 hı. Oy göz kapaklarını şey yaptım lan. He. Şimdi kardeşimi hemen kurtarmam lazım. Neredeydi benim iğnem? Aha da burada. Kardeşime neden vermemişler iğne, ben onu anlamadım. Ne? Senden nefret. Lan. Aa, yaratık ölmüş mü? Evet öldü. Oğlum ayağın yok, nasıl ayakta duruyorsun?
Tak ayak üstünde duruyorum, çaktırma. Sen o tabancayı nereden buldun? Cebime koymuştum. Bakayım benim de cebimde var mıymış? Şöyle bakın bak bak bak. Ya aga benim cebimde tek bir şey çıktı. Ne çıktı? Aha bu çıktı. Bıçak çıktı. Ay güzel güzel. Gider saplarsın artık sen de. Sen uzaktan ateş edebiliyorsun. Belki sen daha iyi savunmadasın. Beni çabuk beni öldür. Bana zombi bulaştı. Yani şu an şey durumdayım. Şu an eğer mutasyona uğrayıp dönüşürsem sizi öldürebilirim. Çabuk beni öldürün. Yani senin zombi falan mı ısırdı? Evet, çabuk. Ah. Böyle bir şey yapmak istemiyorduk. Nasıl hemen uyandı bir an? Aa, uyandı öldü. Kanka ben senin arkanı kollayacağım. Hop arkadan bir yaratık gelirse pat. Hemen beni öldürmen lazım. Neden? Senin de mi zombi ısırdı? Evet. Hemen. Bunu bilerek yapmıyorum. Sen istedin diye yapıyorum. Ben de biliyorum ama beni öldürmezsen zombiler kazanır. Onlar zombi mi? Evet. Onlar biz o. Kanka bir bilgi aldım. Ne? O hani bizim öldürdüğümüz şeyler var ya. Evet. Onlar zombiymiş. He? Neyse nerede kalmıştık? Aa! Sen niye bıçağı öyle tutuyorsun? Karışma. Düzgün tut şu bıçağı. Tamam. Tuttum. Adam tamamdır. O ne lan? Kanka çok saçma bir şey buldum. Ne buldun? Robot. Ama paslanmış. Ve garip bir şey olmuş lan. Neyse bunu ben şöyle koyayım. Sonra bakarız. Kanka yaratık geliyor. Nasıl? Hmm. Kanka bunu öldürmeyi deneyeceğim. Gel lan buraya. Hıyo. Lan sen nasıl öleceksin?
Aha öldürdüm. İçinde birazcık gezdirelim ki daha rahat olsun. Lan kafasını kopardım. Helal lan sana. Ben de buraya gözetliyorum da hiçbir tane canavar gelmiyor. Çok sıkıcı. Lan. İşte bu eğlence zamanı bebeğim. Kanka bizim ilk öldürdüğümüz yaratık vardı yani. Evet. O geri canlandı ve zombiyi eritti. Yani o tam ölmemiş. Ama ölmüş taklidi yapıyor herhalde. Olabilirsen gözünü ondan ayırım o zaman. Bu yaratıklar da çok kolay ölüyor he. Öyle konuşma vallahi bak öleceksin sonra. Aha gene bir yaratık geldi. Amına koyayım. Ah hayır hayır beni yiyor. Kanka yardım et. Nom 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 nom. Ölürsen öl lan. Hava atan sendin. Lan hayır. Kardeşim artık uyan. Sabahtan beri burada uyuyorsun. Denize gireceğiz dedik. Burada uyuyup duruyorsun ya. Hadi kalk artık. Kalk kalk. İki saattir bir de hayır ben bunu öldüreceğim. Yok ben bu yaratığı öldüreceğim. Bıktım bıktım. <laughs> Ne oluyor lan? Kanka uyandın sonunda. Kaç saattir uyuyorsun ya? Ne demek uyuyorum lan? Yok ben bu yaratığı öldürürüm. Sen onu öldür. Tamam sen benim arkamı kollarsın falan. Ne konuşuyorsun lan sen 2 saattir? Oğlum bak. Senin bozma zaten bak. Sen öldükten sonra bak. Bir tane robot geldi benim arkamdan bir vurdu var ya Allah'tan. Geri canlandırmışsın bizi. Oğlum rüya görüyordum sabahtan beri. Rüya rüya. Rüya mı? Evet. Denize gireceğiz dedik uyuyup duruyorsun burada ya. Ay ay.
Oğlum bir de uyur gezer oldun nasıl? Vallahi billahi. Denizli olan herkesi öldürdün. Nasıl? Vallahi bak şu baş köşeye gittin. Artık nasıl bulduysan o silahı aldın. Tüm denizdeki herkesi öldürdün. Hatta denizde bir kişiyi öldürürken nasıl yani seni zombi mi ısırdı? Tamam hemen öldüreyim dedin, öldürdün. Nasıl ya? Nasıl?